Te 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 te. Aleykümselam. Cip cip. İyiyim iyiyim cip cip. Ne yapayım? Oğlumun hesabından yayın açtım da. Kayıt yapacağım onu. Ee, hesabına biraz ayar çekiyorum da. Hiç canlı yayın kaydı yok. Onu bilerek açtım. Şimdi biraz kayıt yaptıracağım ya. Resul. <laughs> Cip cip Resul. Sen ismini değiştirmişsin. Cip cip Resul yapmışsın. Bir anladım anladım Resul. Sadece başına cip cip yazmışsın. Nasıl bir yıldır böyle cip cip? Allah Allah. Sadece Resul'du ya senin ismin. Cip cipi sonradan mı koydun? Hatırlayamıyorum ama sadece Resul'du benim bildiğim. Yoksa ben başka Resul'la mı karıştırıyorum? Olabilir. Bir başka Resul'la da karıştırıyor olabilirim. Ama senden oyun oynadığımız Resul'sun sen hatırladığım kadarıyla. P U B G oynadığımız Resul. Burası sakin ya. Burada kimse yok yayında. <laughs> Doğru hatırlamışım. Doğru. Tamam şimdi tam seni tam hatırladım. Bir tane daha Resul var. O ondan o benim yayınlara şeye geliyor. O videolarda falan çok görüyorum onun yorumlarını. O Resul'le karıştırdım seni ben.
Şimdi bu yayında oğlumun sesini bilen bilerek duyurtmuyorum. Yanımda zaten kendisi de. Bu bir kısıtlama almış YouTube'dan. Onu açmak amaçlı bu yayını yapıyoruz. <laughs> Büyük kişi olarak gösteriyorum kendimi. Hiç sorma Resul, içtim de neler çektim o yumurtaları. Ah ah. otuz iki tane yumurta içtim ama gel bana sor. Neler oldu neler sonra. Ah ah. Üç gün boyunca gaz mı çıkartmadım. Kilo aldım. Kilo yaptı bana. Şu an seksen altı kiloyuz. Zayıflayamıyoruz da. <laughs> Ah Resul ah. Resul sen Azerbaycanlı mıydın? He, Azerbaycanlısın. Ya fark etmiyor. Siz de Türkiye gibisiniz zaten yani. Hiç fark etmiyor bizim için. Aha Azerbaycan, ha Türkiye aynı yani bizim için. Seviyorum ben Azerbaycanlıları zaten. Azerbaycan candır, gerisi heyecandır. <laughs> Hey. Aynen Resul, aynen. Öyle de, öyle zaten Resul. Sizin yani konuşmanız bile ne Türk Türk dili yani. Çok az bir şey değişiklikler var. Biz sizin konuşmanızı falan çok net anlıyoruz mesela. Çok bazı kelimeleri anlayamıyoruz. O da e, bizim burada da var mesela Lazlar var, Karadenizliler mesela bazı konuşmalarını değişik konuşurlar mesela. Mesela örnek vereyim, ne yapıyorsun derler. Biz de ne yapıyorsun? Aynı kelime.
Yani sizin dil de aynı. Yani aynı, ben bir Azerbaycanlıyla konuştuğum zaman her şeyini anlıyorum yani. Anlamadığım bir kelimeleri yok. Sadece işte zamanında bizi bölmüşler. Benim bildiğim o. Ayırmışlar yani, öyle diyelim. Neyse o konulara fazla girmeyelim. <laughs> Bizi <laughs> boğar o konular. Çünkü uzun mevzular. on dakika olacak yayın. on dakika olsun, yayını on dakikada kapayacağım. Sadece kayıt olsun diye bu yayını açtık. Arkadaşlar bu kanal benim oğlumun kanalı. Şimdi bu, bu yayın kanalda kayıtlı kalacağı için ona göre konuşma yapıyorum. Bu kanal benim oğlumun kanalı. Yaşı ufak. Ee, YouTube'da bazı kısıtlamalar yemiş. O kısıtlamaları açmak amaçlı e, canlı yayın açtık. Zaten YouTube'da beni tanıyan tanıyor. Kendimi tanıtmaya gerek yok. <laughs> Bir on dakikalık yayın kaydı yapacağız. Kanala kaydedeceğiz. Duracak. Canlı yayının keşfeti de öyle. Önceden böyle değildi. İlk açtığım zaman falan online çıkıyordu. Bak bunda hiç giriş yok. İşte kısıtlı, kısıtlı. Bir Resul geldi. <laughs> Ses çıkartma oğlum. Bu yayını senin için açtık. Ses çıkartma da <laughs> güzelce kaydedelim yayını. Bir daha bir on dakika daha uğraşmayalım. dokuz dakika yirmi altı saniye olmuş.
Yayın herkese açık. Evet, herkese açık. Abi dün nedense Puk'ta on dakika ban yedim. He, sesinden çocuk algılamış olabilirsin. Puk'ta da çok ufak çocukları bile banlıyorlar. Sistem banlıyor yani, bir şeyler yapıyorlar gene. Çocuklara kısıtla, kısıtlıyorlar ya her şeyi. Tabii de normal yani de. Yapacak bir şey yok. Neyse oldu çocuklar. Allah'a emanetsiniz. Dediğim gibi bu kanal benim çocuğumun kanalı. Ee, beni tanıyan tanıyor zaten, kendimi tanıtmaya gerek yok. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Çocuğumun ilk canlı yayın kaydı bu.